Macera dolu dört yanımız.
Bir soru sorar cevap ararız.
Eğlenirken öğrenirken Doki.
İzle beni.
Görmedik kalmasın şimdi dünyada. Eğlenirsin keşfederken Doki ile.
Evet.
Eğlenirsin keşfederken Doki ile.
Da yağmur dindi çocuklar. Hadi şu muşambayı açalım.
Sen nasıl istersen Doki.
<laughs> Sanki kocaman bir hamakta yatıyorum.
<laughs> Dur bir de ben deneyeyim. Ben de geliyorum. <laughs> Senin hamak fikri olmadı galiba Fiko.
Evet, onu tutacak kimse kalmadı.
Dert etmeyin canım, biz de onu iki ağacın arasına asarız. İşte oldu. Hadi bakalım çocuklar, atlayın gitsin. Ay aksi. Galiba bize daha büyük bir ağaç lazım.
Bu kocaman ağacın yerinde yerler esiyor artık. Çünkü üzerine yıldırım düştü.
Aa.
Ağaçtan geriye sadece kök 100 yıllık bir ağaç. Halkalar bunu gösteriyor. Çünkü ağaçların yaşı böyle bulunur. Her bir halka ağacın ömründen bir yıla denk geliyor.
Aa, herhalde bu dünyanın en büyük ağacıydı.
Hayır. Dünyanın en büyük ağaçları Redwood Milli Parkı'nda bulunur. Kaliforniya'da. Bir keresinde bizim kulüp evinden tam 5 kat daha geniş, 20 kat daha uzun Annabella.
Bile daha mı büyükler?
Acaba dünyanın en büyük ağaçları Fiko'nun dev hamağı için yeterince büyük müdür?
Bunun öğrenmenin yolunu biliyorum.
Ben de biliyorum. O zaman keşif zamanı.
Ay, ay.
Gidiyoruz. Haydi Doki hazır olalım hadi. Yola çıkma vakti gidiyoruz. Çok meraklıyız, Doki takımıyız. Bu sorunun cevabı ne?
Amerika, Kaliforniya. Bekle geliyoruz.
Haydi Doki hazır olalım hadi. Yola çıkma vakti. Öğrenip sorunca hemen keşfedersin sen.
Gidiyoruz.
<laughs>
Oo, işte mükemmel bir iniş daha.
O halde şimdi büyük ağaçları büyük hamakla tanıştıralım. Hadi yürüyün çocuklar. O büyük ağaçlar nerede ama?
Oo. Çok güzel.
Oo.
Ağaçların bu kadar büyüyebildiğini bilmiyordum.
Oo.
Muhteşem.
Çok güzel. O zamanı. Sen ipi getirdin mi?
Ben mi, ip mi?
Hala geçen hafta senin attığın düğümleri çözmekle meşgulüm.
Ya öyle mi? Gücümü atmayı öğreniyordum da. Ama bu durumda o kadar yol gelmemize rağmen hamama asacak ipten yoksunuz.
Oo, çocuklar, bakın burada ne buldum. Bu da neyin nesi? Belki burada dans ediyordur. Siz de burada bir orman bekçisi görmeyi istemez miydiniz? Hem dilek de tutabilirdik.
Dilek mi? Yani ben istediğim bir dilekte bulunabilir miyim? Söz gelimi hamam için ip gibi. <laughs>
Merhaba aşağıdakiler. Siz de bu kuleye çıksanıza, muhteşem bir yer.
O zaman siz önden gidin. Biz burada kalıp kimseler var mı diye bakacağız.
Hadi gel Gabi, biz gidelim.
Orman bir dileğim olacak. Ah, Annabella, başımın üstüne bir şey düştü. Yoksa bu olabilir mi?
Aa, hayır, sadece sümüklü böcek.
Çekil üstümden, git buradan.
Merhaba çocuklar.
Şuranın manzarasına bakın.
Eğrelti otları, çalılıklar, bütün bunların ağaç dalları üstünde büyüdüğüne inanamıyorum.
Oo, ben de bu kadar çok merdiven olduğuna inanamıyorum.
Biz daha yarısına ancak gelebildik.
Olumlu tarafından baksana Gabi. Şimdiden yolu yarıladık bile diyelim. Hadi arkadaşlar.
Bir dahaki sefere içinde asansör çalışan bir kule olacağım.
Orman, biz buraya dostluk adına geldik.
Elma dersem çıkın, armut dersem çıkmayın. İp getirmeyi de unutmayın.
Gördün mü? Galiba sonunda.
İşte başardık. Neredeyse dev kızıl ağaçlar kadar yukarı çıktık.
Bu ne güzel bir manzara. Şuradaki puslu yerde ne var?
Buradan dumana benziyor ve duman olan yerde...
Yangın vardır. Bu bir orman yangını olabilir.
Hayır olamaz. Kızıl ağaçlar ne olacak?
Fiko ile Annabella ne olacak?
Oto, Mandi, siz yangını söndürmenin yolunu arayın. Gabi ile ben de Fiko ile Annabella'ya bakalım.
Anne, umarım Fiko'nun hamağı yangını söndürecek kadar suyu taşıyabilir. Su bombasını boşaltmaya şimdi...
İyi olurdu.
O kadar çok duman var ki hiçbir şeyi göremiyorum.
Demek ki yangının tam üstündeyiz.
Doğru. Su bombalarını atıyorum.
Fiko!
Annabella, ay!
Aa, Gabi, yanında havlu var mı?
O su bombası da nereden çıktı?
Aa, park bekçisi.
Hanımefendi, ormanda yangın çıkmış. Arkadaşlarım söndürmeye çalışıyor.
<laughs> Öncelikle bana korucu Rita diyebilirsiniz. Onu da nereden çıkardınız?
Kuleden bakarken ormanda duman gördük.
Yangın kulesinden mi? Evet, o kule yangınları tespit etmek için yapılmıştır. Ama sizin gördüğünüz şey duman değildi çocuklar. Ona kıyı sisi denir.
Ne?
Ne?
Sis mi? Yani deniz seviyesinin altında bulutlar... Demek o yüzden burnumuza hiç duman kokusu gelmedi.
Aa, olamaz. Yeni bir duş yapmaya hazır olun.
Teşekkür ederiz. Neyse ki yanınızda şemsiye varmış.
Her zaman yanımda taşırım. Bu bölgede metrekareye yılda 300 kilo yağmur düşer. O yüzden şemsiye kolaylık sağlıyor.
Buraya da yağmur ormanı diye boşuna söylemiyorlar.
Acaba orada neler oluyor öyle?
Oo, onlar Fiko ve Annabella.
<laughs> Fiko ne yapıyor öyle?
Periler bizimle konuşmaya başladı. Fiko da o...
Bana sorarsanız burada durum karışık. Bana kalırsa ip yeterliydi ama burada sadece 3 tane kozalak var. Tabii bir de bol bol su. Duyuyor musunuz? Orman ses veriyor.
Orman mı? O sadece çam sincabının sesi. Hatta bu orman onlarla genişler.
Sincaplar bunu nasıl yapabilir ki?
Sincaplar kızıl ağaç kozalaklarını yer, tohumlarını toprağa atarlar. Onlar da büyüyüp yeni ağaç olur.
Orman yangını söndürmekte üstümüze var mıymış yok muymuş? Hahu!
Koruduğumuz o duman <laughs> sadece sismiş.
Sis mi?
<laughs> Evet ama sizin döktüğünüz sular boşa gitmiş sayılmaz. Bu kızıl ağaçlar günde 8 küvet dolusu suya ihtiyaç duyar.
Gerçekten çok geçiyorlarmış.
Evet öyle. Bu suyun büyük miktarını da bu sisten çekerler.
Demek biz şimdi orman yangınını söndüremedik.
Dahası onca yolu dev bir hamak yapmak için geldik ama yanımızda ip getirmedik.
Size ip mi lazım? Kamyonetimde olacaktı.
Gerçekten mi? Bu durumda isteğim gerçek oldu. <laughs> Yanınızda ip olduğuna emin misiniz?
Eminim evet.
Harika bir keşif için harika bir çıkartma yaptım. O ip ağaca zarar vermez, öyle değil mi?
Hem de hiç vermez. Sağlam bir bünyeniz olmadan 2000 yıl yaşayamazsınız, öyle değil mi?
Her şey hazır. Artık biliriz. Atlayın çocuklar.
Wow!
Hop,
Harika!
oo, çok güzel.
Wow, çok güzel.
Harika.
Çok güzel.
<laughs>
Sen de gelsene korucu Rita. Burada herkese yer var.
Bakın ben oğlum işte. Oo!
Çok meraklıyız, Doki takımıyız, cevabımızı bulduk. Bizi bekler yeni keşifler.
Hepinize aferin çocuklar.